<laughs> Bak efendisin, kalendersin, her şeyi tatlı dilinle bağlıyor.
Baştan al bir daha. He.
Ama kime yedirdin içirdiysen canım dediysen hep canavar gibi gördün.
Evet.
İki senelik sıkıntıyı bu sene açan sevineceksin.
Hı hı.
Şu on iki gün içinde de hayırlı bir haberim var, Allah yardımcın olsun.
Amin. Amin.
Ama can tarafından biraz hırpalandın, mal tarafından bir sıkıntı yaşadın.
Aha.
Kaybetmedin, gene kazandın, sabrınla bekledin, her şeyi başardın.
Evet.
Kimsenin malında gözün yok, işinde gözün yok.
Evet.
Her şey Allah'tan üstün, Allah kalbime göre versin diyor.
Evet.
Ama sabır selamet arasındasın. Kurban mı adadın, mevlittin mi var? Vaat ettiğin var evine tam.
Efendim?
Evine vaat ettiğin bir dileğin var.
Evet.
Adak gibi yani. Bunu, bu senin geçmişinde, geleceğinde bunu yerine getir, bütün kapıların açılacak.
Aha. Evet.
İş, sağlık, sevgi senin olsun. Allah darda bırakmasın, sıkıntıya da sokmasın seni.
Amin.
Benden değil Allah'tan bir. Hızır seninle olsun çocuğum inşallah.
Amin. Amin.
Üfle. Ama nazarın çok. Nazara yenemiyorsun.
Yollayayım mı? Yollayayım mı? Bitti mi?
Hani hanım, hani hanım oğlum.
Hanım e, dedi çek dedi şey.